Vücuttaki dokulardan birine ait bir veya birkaç hücrenin normal özelliklerinin dışında bir değişim göstermesi ve kontrolsüz çoğalmasıyla meydana gelen kanser çağımızın en önemli hastalıklarından biri. Ve tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de ölüm nedenleri arasında ikinci sırada yer alıyor. Peki kanser nedir? Başlıca kanser belirtileri nelerdir? Sağlıklı hücreler bölünme yetenekleriyle yenilenir. Ölen hücrelerin yerini doldurur ve doku hasarlarını onarır. Bu bölünme ve çoğalma D N A aracılığıyla kontrol edilir ve belirli bir düzeni vardır. Fakat D N A'da oluşan bir takım hasarlar sonucu bazı hücreler kontrolsüz bölünür ve çoğalır. Bu şekilde kontrolsüzce bölünüp çoğalan hücreler kanser hücreleri olarak adlandırılır. Bu hücreler bir araya gelerek tümörleri oluşturur. Vücudumuzun çeşitli doku ve organlarında meydana gelebilen tümörler iyi huylu ve kötü huylu olarak ikiye ayrılır. Kötü huylu tümörler büyüdükçe normal dokulara zarar verirler ve kanser olarak adlandırılan hastalıklar ortaya çıkar. Kanserlerin temelde üç özelliği bulunur. Bunlar hücrelerde farklılaşma eksikliği, komşu dokulara yayılma, kan ve lenf yollarıyla uzak organları tutabilme yani metastaz özelliğidir. Peki başlıca kanser belirtileri nelerdir? Kanser prensip olarak köken aldığı organ veya dokuya göre belirti verse de genel hatlarıyla kanser belirtileri halsizlik, yorgunluk, deri altında yumru, kitle, ani kilo kaybı, deride sararma, morarma, kızarıklık, kapanmayan yaralar, ishal veya kabızlık, idrar yapamama, rahim ve makattan gelen normal olmayan akıntı veya kanama, uzun süre devam eden öksürük, nefes darlığı, yutma güçlüğü, ses kısıklığı, yemekten sonra hazımsızlık, karın ağrısı, kronik kas ve kemik ağrısı, nedeni belli olmayan ateş ve gece terlemeleri, memelerde veya vücudun farklı yerlerinde gözle görülür veya ele gelir şişlik ve sertlikler, nedeni belli olmayan kanama veya vücuttaki morluklar olabilir. Kanser gelişiminde risk faktörleri nelerdir? Kansere hücrelerdeki D N A hasarı neden oluyor. Kanser ileri yaşlarda daha sık görülse de çocuklarda ve gençlerde görülen kanser türleri de bulunuyor. Ailede kanserli bireyler olması risk yaratabiliyor. Ülseratif kolit gibi bazı hastalıklar kansere zemin hazırlayabilen faktörler arasında. Yaşanılan veya çalışılan ortamda kanserojen kimyasallar veya radyasyon olması kanser riskini artırıyor. Sağlıksız beslenme de önemli sebeplerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki kanser tedavisi nasıl konulur? İlk kuşkulu bulgular hastanın hikayesinin dinlenmesinden ve muayenesinden sonra ortaya çıkabiliyor. Belirti gösteren hastadan bir takım testler isteniyor. Bu testler arasında kan ve idrar tetkiki, akciğer grafisi, ultrasonografi, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans yani M R, pozitron emisyon tomografisi, tümör belirteçleri, biyopsi ve patolojik inceleme yer alıyor.
Peki kanser evreleri neler? Yaygın olarak görülen birçok kanserin dört evresi bulunuyor. Bu evreler kanserin boyutu, şiddeti ve vücuttaki konumları gereği değişkenlik gösteriyor. Kanserin dört aşaması ise şöyle. Evre bir. Birinci evrede kanser küçük bir alandadır ve henüz lenf düğümlerine veya diğer dokulara yayılmamıştır. İkinci evrede kanser bağlı bulunduğu alanda yayılıp büyümüş ve kısmi olarak lenf düğümlerine sıçramış olabilir. Henüz diğer dokulara yayılmamıştır. Üçüncü evre kanserin büyüyüp geliştiği ve lenf düğümleriyle birlikte diğer dokulara yayıldığı evredir. Dördüncü evre ise ilerlemiş kanser evresi veya metastatik kanser olarak da adlandırılır. Dördüncü evrede kanser hücreleri vücudun diğer organ veya dokularına yayılmıştır. Bu evrede kişinin hayati tehlikesi söz konusu olabilir. Genellikle dört evre şeklinde görülen kanser hastalığında ayrıca sıfırıncı evre vardır. Bu evre en erken evre olarak kabul edilir ve kanserli hücrelerin kanserin başladığı bölgede hala lokalize olduğunu tanımlar. Bu evrede olan kanserler genellikle kolayca tedavi edilebilir ve bir tehlike unsuru oluşturmaz. Peki en tehlikeli on kanser türü ne? Pankreas kanseri. İleri yaş hastalığı olan pankreas kanserinde sigara ve alkol kullanımıyla fazla kilo çok önemli risk faktörlerini oluşturuyor. Safra yolu kanseri. Hastalık kendisini şişkinlik, iştahsızlık, kilo kaybı, karnın üst sağ kadranında ağrı ve sarılıkla belli eder. Mide kanseri. Fazla tuzlu yiyenler, A kan grubuna sahip olanlar ve aile öyküsü olanlarda mide kanseri riski artar. Karnın üst tarafında dolgunluk, mide bölgesinde ağrı, halsizlik, iştahsızlık ve kilo kaybı ile kendini belli eden mide kanserinde tanı endoskopi ile konulur. Yemek borusu kanseri. Yeme güçlüğü, ağrılı yutma ve kilo kaybı ile kendini belli eden yemek borusu kanserinde beslenme alışkanlığı en çok etkili olan faktörler arasında. Cilt kanseri. Bu kanser türü için en önemli olan risk faktörü güneşe ve ultraviyole ışınlara maruz kalmak. Akciğer kanseri en fazla ölüme yol açan kanser türü. Aynı zamanda en fazla önlenebilir kanser türlerinin de başında geliyor. Sigara kullanılmamasıyla akciğer kanserlerinin yüzde doksanı önlenebiliyor. Hastalık kendisini uzamış öksürük, kanlı balgam, göğüs ağrısı, ses kısıklığı, nefes darlığı ve kilo kaybıyla gösteriyor. Beyin tümörü. Baş ağrısı, baş dönmesi, epileptik nöbet, şuur bulanıklığı, kol ve bacaklarda güçsüzlük veya felç gelişimi en sık rastlanan belirtiler arasında. Testis tümörü. Hastalık kendisini testiste şişlik ve ağrı ile gösteriyor. Teşhis muayene ve ultrasonografi ile konuyor. Genel olarak kanser riskini azaltmak için yapılması gerekenlerse sigara ve alkol kullanımının bırakılması, düzenli egzersiz, sağlıklı ve dengeli beslenme, yoğun güneş ışığı maruziyetinden kaçınma, düzenli sağlık kontrolü, uyku düzenine dikkat edilmesi ve stresten uzak durmak olarak sıralanabilir.